Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden ve bizleri Müslüman bir anne babadan dünyaya getiren Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamber aleyhissalatü vesselama, ailesine, ehli beytine, sahabilere ve bütün müminlere salat ve selam olsun. Evet, Ramazan ayının ikinci gününde, ikinci iftar programında sizlerle beraberiz. Sizler bu mübarek Ramazan ayı içerisinde iftara hazırlık yaparken bizler de sizin evlerinize misafir olmaya geldik. İnşallah misafirliğimizi de kabul edersiniz. Bir taraftan iftariyelikler hazırlanırken diğer taraftan da kulaklarınızın bir ucuyla da bizleri konuk ederseniz mutlu oluruz. Bugün önemli bir konuğumuz var, değerli bir konuğumuz var. ŞANLIURFA İl Müftümüz Ramazan Tolan hocamız inşallah program boyunca bizlerle beraber olacaklardır. Ama öncesinde kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle programa başlamak istiyoruz. Bizlere Kur'an-ı Kerim tilavetini yapacak olan hocamız Mülk suresinden bazı ayetleri inşallah böyle gözler, kulaklarımızın pasını silecek şekilde tilavette bulunacaklardır.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. آمنت بالله صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hükümranlık elinde olan Allah yücedir. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O mutlak güç sahibidir. Çok bağışlayandır. O yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsiniz. Bir kere daha bak, hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Sonra tekrar tekrar bak. Bakışların aradığı çatlak ve düzensizliği bulamayıp aciz ve bitkin halde sana dönecektir. Andolsun biz en yakın göğü kandillerle donattık. Onları şeytanlara atılan taşlar yaptık ve ahirette de onlara alevli ateş azabını hazırladık. Rablerini inkar edenler için cehennem azabı vardır. Ne kötü varılacak yerdir orası. Oraya atıldıklarında onun kaynarken çıkardığı korkunç uğultuyu işitirler. Neredeyse cehennem öfkeden çatlayacaktır. Oraya her bir topluluk atıldıkça oranın bekçileri onlara size bir uyarıcı gelmemiş miydi diye sorarlar. Allah doğru söyledi. Evet muhterem izleyicilerimiz, bizler de bugün Allah'ın emrettiği Oruç ibadetini değerli hocamla beraber konuşmak için bizler sizin misafirleriniziz. İnşallah bizleri misafir olarak kabul edersiniz. Öncelikle Sayın Hocama, Sayın Hocam hoş geldiniz programa.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bizleri kırmadınız, programa teşrif ettiniz.
Estağfurullah.
Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden, herkesten.
Tabii izleyicilerimiz de merak içerisindedirler. İl müftümüzü konuk ettik. Bizler Ramazan ayının ikinci gününde. Bu bizim için de bir onurdur aynı zamanda. Orucun farziyetini, oruç ibadetini, oruç ibadetinin topluma yansımasını inşallah bu programda konuşmaya çalışacağız.
İnşallah.
Özellikle yeni oruç tutanlar veya oruç tutmayı yeni yeni düşünenler belki farklı şekilde düşünüyor, farklı şekilde algılıyor veya zor bir ibadet olarak da algılıyor olabilirler. Onun için dilerseniz oruç ibadetiyle başlayalım. Orucun farziyetidir, önemidir, topluma yansımasıdır.
Tamam.
Sizler bu konuda neler söylemek istersiniz muhterem hocam?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Çok değerli kardeşlerim, bizi izleyenler. Cenab-ı Allah Ramazanınızı mübarek eylesin. Bu mübarek ayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyeleri Yüce Rabbimizin emri doğrultusunda tutmamızı, geçirmemizi ve Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmamızı Allahu Teala bize müyesser eylesin. Şimdi biz daha küçük çocuklarımıza işte öğretiyoruz imanın şartı kaç, imanın şartı, İslam'ın şartı kaç. İman inançla ilgili bir konu ama amel ile, ibadetle alakalı da İslam'ın şartları geliyor. Bunları hepimiz Müslümanlar arasında doğan herkes bunun, orucun bu beş şarttan birisi olduğunu biliyor. Şimdi <clears throat> ilk önce bu oruçla ilgili kelime olarak bir şey söyleyeyim de. Orucun Arapçası savmdur.
Savm.
Çoğulu da sıyam da geliyor. Şimdi savm demek bağlamak, tutmak demektir. Yani insan hapsetmek, tutmak, yani kendi nefsini ve azalarını orucu bozacak şeylerden alıkoymak, engellemek, hapsetmek manasına geliyor.
Hapsetmek, tutmak.
İftar da bunun zıttıdır.
İftar da faturdan geliyor. Yani kahvaltı yapmak, yemek yemek,
Salı vermek,
salı vermek, bunun tam zıttı manasına geliyor. Bir de oruçla ilgili imsak var, onu da söylerim. Diğer kelimeleri sonra. İmsak da tutmak demek. Yani imsak vakti dediğimiz fecri sadık, ikinci fecir dediğimiz fecri sadık. Yani bizim imsakiyelerde işte imsak, imsak yazıyor. Yani oruç tutulma zamanı, tutma zamanı. O saatten itibaren yeme içme son veriliyor. Ne zamana kadar? Akşam ezanı okununcaya kadar. Yani iftar vaktine kadar bu süre zarfında tutulan bir ibadettir oruç. Ama bizim Türkçemize, dilimize bu dini kavramların bir kısmı Farsça kelimelerle ifade edilmiş. Malum İran bölgesindeki Farslar daha önce Müslüman olmuş, Türkler daha sonra Müslüman olmuşlar. Türklerin diline bazı dini kavramlar Farsçadan geçmiş dolayısıyla.
bölgenin yakınlığıyla alakalı.
Tabii. Yani onların üzerinden geçtiğinden dolayı. Onun için abdest, abdest, işte namaz, bir de oruç kelimesi. Oruç aslında ruzedir. Ruz da Farsçada gün demektir. Yani gündüz yapılan ibadet manasına, günlük ibadet, yani akşama kadar tutulan, gün içerisinde akşama kadar yapılan, tutulan, işte yerine getirilen bir ibadet manasına.
Gün içerisinde yapılan ibadet.
Sonra bu ruze iken işte Anadolu Türkçesine oruç diye geçmiş. R harfiyle başlayan kelimelerin başına bir ilave. Mesela Ramazan, İ-Ramazan gibi. Şimdi bu orucun içinde bulunduğu ay da Ramazan ayıdır. Bu da Araplar, yani eskiden beri, İslam'dan önce de Araplarda ay takvimi kullanılıyordu. Kameri takvim. Bu aylarından birisidir. Dini ibadetler de bu kameri aylara göre takip ediliyor, yapılıyor.
Yap.
Onun için oruçlar farz oruç, vacip oruç, işte vacip oruçlarda adak oruçları, bir de kaza oruçları, nafile oruçlar derken çoğaldığından dolayı biz farz olan orucu işte Ramazan orucu diye ifade ediyoruz.
Kefaret.
Yani hangisi olur? Ramazan orucu. Yani Ramazan ayında tuttuğumuz farz oruç manasına kazası.
Veya Ramazan orucunun kazası.
Kaza olduğu zaman o kaza kelimesi ilave ediliyor. Araplarda da Savm-u Ramazan diye o da bir isim tamlaması, yani Ramazan orucu manasına yine geliyor. Şimdi bir ibadetin, bir görevin farz olabilmesi için biz diyoruz ki ne ile sabittir? Bunu dini deliller var. Kur'an, sünnet, icma, kıyas. Bu dört delil ile de sabitse biz buna farz diyoruz.
Yani müsaade edersin hocam, yani özellikle bizi dinleyen gençler de var.
Evet. Evet.
Yani farziyetin sabit olmasını belki anlamazlar. Şöyle ifade edeyim. Yani bize hangi yolla ulaşmıştır?
Tabii.
Yani onu özellikle gençler arasında ifade edeyim.
Tabii.
Yani bu oruç ibadeti hangi kaynak bize aktarmıştır? O açıdan o kaynağın değerine göre, önem sırasına göre hükmü belirlemiş oluyor.
Tabii. Tabii. Yani dinde bir şeyin farz veya haram olabilmesi için Kur'an-ı Kerim'de geçmesi lazım. Veyahut da işaret de olsa. Hadis-i şeriflerde bazı şeyler var Kur'an'da geçmediği halde sahih hadis olsa o da haram olur. Ondan sonra ashab-ı kiram bu ayet ve hadislerden bunun farz olduğunu açık seçik anladılar mı, anlamadılar mı? Bir de onlardan sonra gelen müçtehitler bunu böyle anladılar mı, anlamadılar mı? Bu bizim için önemli. Şimdi bizim dini bilgilerimiz bize iki kanaldan gelmiş. Birinci kanal kitaplarda yazılmak suretiyle. Kur'an-ı Kerim yazılmış bize gelmiş. Hadisler yazıya geçirilmiş bize gelmiş. Sahabenin ve ondan sonraki alimlerin icma, yani hepsinin alimlerin toplu olarak kabul ettiği, görüş birliği yaptığı, bunlar da kitaplarda bize nakledilmiş.
Görüş birliği.
Zaten kıyas-ı fukaha dediğimiz müçtehit olan imamların içtihat ve görüşleri de bize yazıyla gelmiş. Bunlar hepsi elimizde mevcut. Bir ikinci kanal daha var. O da çok önemli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken, oruç tutarken, zekat, hac vesaire diğer şeylerde bakın ben nasıl yapıyorsam siz de aynısını yapın. Ashab ona bakmış. O nasıl orucu nasıl tutmuşsa, nasıl kabul etmişse, nasıl uygulamışsa hükümlerini ne bozar ne bozmaz, ashabı bunu ondan öğrenmişler. Ama sadece öğrenme değil, tatbikatını da aynı şekilde yapmışlar.
Sahabeler tabiine o şekilde aktarmışlar. Tabiinler kendinden sonraki günümüze kadar mütevatir olarak bu orucun farziyeti nasıl tutulacağı, var mıdır, yok mudur? Hepsi bize mütevatir, bir de o kanalla geliyor.
Yani yalan üzerine ittifak etmeyen bir topluluk kendisi nesile
Evet. Nesilden nesile bu böyle gelmiş. Mesela bizim diyelim ki Karacadağ'ın filan köyünde eskiden araç yoktu, şu yoktu. Köyde işte vatandaş var ama okuma şu bu yok. Ama herkes namazın, orucun var olduğunu biliyordu. Çünkü bu nesilden nesile aktarılan bir şeydir.
aktarılan bir şey.
Sadece kitaplarda aktarılan, sonradan yazılan bir şey değil. Bunu böyle bilmek lazım. İslam ahlakı da böyledir. Diğer dini hususlar da böyledir. Biz dini bir görerek, uygulayarak, birbirimizi taklit ederek de almışız. Bir de kitaplardan da almışız. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Cenab-ı Allah Zülcelal Hazretleri Müslümanlara bir şey emrederken veyahut da Müslümanlara bir şey yasaklarken bu ifadeyi kullanıyor. Ey iman edenler! Ama bir şeye bütün insanları davet ediyorsa ya eyyühen nas diye davet eder. Yani bütün insanları imana davet ederken ya eyyühen nas, ey insanlar, Beni Adem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mesajları da böyledir. Yani hadis-i şeriflerde normal müminlere hitap ederken hitapları değişik ama biz mesela veda hutbesi için niye diyoruz ki işte evrensel beyanname? Yani bütün insanlarla alakalı. Orada sadece Müslümanları değil, bütün insanları ilgilendiren genel prensipler var. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veda hacında ya eyyühennas diye hitapta bulunmuş. Sadece müminlere değil. Şimdi Cenab-ı Allah bize ya eyyühellezine amenu dediği zaman ya bize bir şey emrediyor, ya bize bir şey yasaklıyor, ya da bazı şeyleri tavsiyede bulunuyor.
Yasak.
Yani farz olmaksızın tavsiyede bulunuyor.
Yol gösteriyor.
Ama genellikle ya emirdir ya yasaklamadır. Bunu böyle hemen kulak kabartmamız lazım. Bizim Rabbimiz bize ne diyor acaba? Ne emri var acaba?
Ama diyor ya, dikkat diye bir söylem var askeriyede ve bu yani.
Kutibe, dikkate, böyle uyarıyor, hitap ediyor. Önce bir uyarıyor. Yani kutibe yazıldı. Yani bir şeyin yazılması farz kılma manasına kullanıyor. Aleykum, sizin üzerinize.
Es-siyamu oruç. Şimdi burada bir kapalı bir şey var mı? Herkes bundan anlıyor. Ey iman edenler, sizin üzerinize oruç farz kılındı. Peki bizim aklımıza şöyle gelebilir. Acaba bunu Cenab-ı Allah bu ümmet için mi çıkardı? Yani eskiden böyle şeyler yok muydu?
Yani zulm olsun diye mi veya torpil mi de?
Bize işte sıkıntı vermek için mi? Şimdi değerli kardeşlerim, İslam'ın temel ibadetleri var. Oruç, namaz, hac, zekat, kurban. Mesela Adem Aleyhisselam'dan bile var. Bunlar bütün peygamberlerin ümmetlerinde vardı. Ama bunların tutma zamanları, bir de şekli, bozan bozmayan şeyler ümmetten ümmete bazı farklar gösteriyor. Namaz da öyledir. İnne hâzâ lefî suhufil ûlâ suhufi İbrahim ve Musa. Namaz değil. Yani bu eskilerde de vardı. İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam kitaplarında da vardı. Onun için kema kutibe alellezîne min kablikum. Yani size mahsus <laughs> değil, korkmayın. Bu sizden öncekilerine farz kılındığı gibi size de farz kılınmış.
Yani psikolojik olarak bir rahatlama da bize.
Rahatlama, yani herkes görmüş çekmiş, biz de bu imtihanı inşallah geçeceğiz.
Bir daha şunu şöyle de yorumlayabilir miyiz acaba? Yani sizden öncekiler bu oruç ibadetini yerine getirerek topluma bir şeyler kazandırdılar.
Tabii.
Yani bazı ahlaki erdemler elde ettiler.
Tabii.
Sizler de o ahlaki erdemi elde edebilmek için yine size de farz kılın.
Aynen. Onun için size de farz kılındı. Bir de ayetin sonunda لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
Tettak.
Bu da orucun farz kılınmasındaki hikmetlerden birisini beyan ediyor. Yani ne için size farz kılındı? Kendinizi koruyasınız diye veyahut da korunasınız diye veyahut kendinizi koruyasınız diye. İkisi de var. Bu ne demek? Takva dediğimiz bu. Kendini korumak. Arapça kelime manası bu. Kendinizi koruyasınız diye, Allah'a karşı gelmekten kendinizi koruyasınız diye. Allah'a karşı gelmek nasıl olur? Farzı yerine getirmezse Allah'a karşı geliyor. Yasağı da işlerse Allah'a karşı geliyor. Allah'a karşı gelmekten korunasınız diye. Demek ki oruç tutan bir insan bu oruç ile nefsi terbiye oluyor. Bu terbiye ile de bu kazandırdığı sabır ile kendine sahip çıkıyor ve günah işlemiyor. Kendini günahtan koruyor.
Alıkoyuyor.
Peki bir de bu korumak için, bir de korunmak için nasıl?
Bir insan kendini Allah'a karşı gelmekten koruduğu zaman ahirette de cehennem azabından kendini korumuş oluyor, sağlama almış oluyor.
Korumuş.
Bunda her iki mana da var. Zaten dünyada kendini Allah'a karşı gelmekten korumaz ise ahirette kendini cehennem azabından da koruyamaz. Çünkü şunu yaparsan karşılığında şu ceza var, şunu yaparsan iyilikse karşılığında bu mükafat var. Dini kurallar da böyle, dünyevi de böyle. Yani kanunlar şunu karşılığında şu ceza var, suç şu karşısında bu ceza var. Ama dünya kanunlarında şu kadar da iyilik yaparsa karşılığında şu mükafat var, o yok.
Yok. Yok.
Onun için Cenab-ı Allah bize dünyada iyi bir hayat, ahirette de güzel bir hayat temin etmek için hem önden çekiyor, yani iyiliklere mükafat veriyor, çekiyor.
Teşvik veriyor.
Bir de kötülüklere de ceza vermek suretiyle arkadan itiyor. Yani arkadan destekliyor kötülüğe düşmemek için. Şimdi burada oruç açık bir şekilde bize farz kılındı. Şimdi burada öğrenmemiz gereken ne var? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu böyle anladı. Ashabı da böyle anladı. Günümüze kadar da alimler hepsi bunda icma etmişler, ittifak etmişler, böyle anlamışlar.
Bu şekilde aktarıldı.
Peki oruç bir gün müdür, 5 gün müdür, bir yıl mıdır, bir ay mıdır değil mi?
Zamansal olarak.
Zaman sınırlaması olarak lazım.
Veya iki gün ard arda mı, peş peşe midir?
Tabi nasıl olacak? Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Allahu Teala burada Ramazan'da oruç tutun demekten önce Ramazan ayının faziletinden bahsediyor. Bakın bir Ramazan ayı var, biliyor musunuz? Bu Ramazan ayı çok kıymetlidir. Bu Ramazan ayında Kur'an nazil olmuş. Bak değer vermişim. Ondan sonra bu Kur'an'da Cenab-ı Allah'ın varlığının birliğinin delilleri var. Hidayet yolu size öğretiyor. Yani bunun öneminden bahsettikten sonra femen şehide minkum şehra felyasum.
Öyle
Sizden birisi Ramazan ayına ulaşırsa o ayı oruç tutsun. Felyasum hu o ayın hepsi demektir yani. Bu ayın hepsini oruç tutsun. Kameri aylarda aylar bazen 29 bazen 30'dur.
30.
355 gündür. Bizim diğer takvim 366 gün veya 365 gün, bazen 366. Kameri takvim de bazen 355 bazen 354 değişiyor. Ramazan ayı da Biri ne zamandır? Hilalin batı tarafında güneşin batışından sonra göründüğü gün birdir. Tekrar bir ay dönüyor, güneşi geçiyor, geçiyor. En sonda Ramazan'dan sonra Şevval var.
Şevval'in hilali.
Şevval ayının hilali batı ufkunda güneş battıktan sonra dünya üzerinden görüldü mü o bir ay tamamlanmış oluyor. Bu yıl 29 değil, bu yıl 30'dur.
Yani sumu li ru'yetihi ve aftiru li ru'yetihi hadisi.
O tespiti öyledir. Bir ay 29 olsa 29'dur. 30 olsa 30 gün tutarız. Niye? Çünkü Rabbimiz buyuruyor: "Femen şehide minkum şehre felyasumhu", o ayı oruçla geçirsin. Şimdi <clears throat> bu ayetlerin devamında bir de günün hangi zamanını kapsıyor, bir de o durumda izah edilmiş. İşte gece iftardan sonra yiyip içebilirsiniz. Ta ki fecre kadar, o da ayette var. Ondan sonra ve tumus siyame ilelleyl. Fecir olduktan sonra namazı geceye kadar, orucu geceye kadar tamamlayın.
Orucu tamamlayın.
Gece dediği güneşin batışından sonraki zamandır. Bu da akşam ezanı vaktinin girmesi, aynı zamanda iftar vaktinin girişi demektir. Cenab-ı Allah bu şekilde bu ayın <clears throat> ayı belirledi. Sonra günleri bu 30 veya 29, sonra zamanı imsak vaktinden iftar, yani fecr-i sadıktan güneşin grubuna, batışına kadardır. Biz akşam namazı için mağrib de diyoruz. Mağrib Arapça grup, yani güneşin batışından sonraki zaman demektir.
Batış zamanı.
Şimdi <clears throat> ayet olarak orucun farziyeti böyle. Ha tabi yaşlı tutar mı, hasta tutar mı, işte kadınların halleri vesaire ile ilgili ayetlerde yine beyan ediliyor veyahut yolcu tutar mı tutmaz mı, bir kısmına da işaret ediliyor.
Hocam istersen müsaadeniz olursa bir araya gideceğiz.
Tabi.
Aradan sonra yine bu konuları inşallah konuşmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Değerli dostlar, bir aradan sonra tekrar hocamızla beraber kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.